Be.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Zengin fakir oynayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz siz zengin fakir
Hırlıyordu o, şey yapıyordu.
şey yapmadım.
Hırlıyordu o küçük ya.
Ee, şey.
Sanki uğraştı gibi hala öyle mi oluyor? Hırıltısı var mı?
Çık. Zenginim.
Şimdi Kaan zengin olacak. Ben fakir olacağım.
Lan bunu nasıl kapatıyorduk Emir?
Biz bunların saçını kesmedi önlerini şöyle onun gibi.
Tık tık tık.
Kim var?
Fakir.
Yıkadı. Bir şey yapma, saç maçta şeyleri kesilmedi.
Ne istiyorsun?
Para.
Peki.
Hayır. Bir tanecik.
Tamam.
Yuhu. Ben çürümüş etimi yiyeyim. Oho, ev çok güzelmiş. Camları yıkmak istiyorum. Zengin, camları yıkıyorum.
Yıkma.
Niye?
Geberim.
Sen beni dövemezsin lan.
Kaç birlik veriyorum. Ah.
Hayır, diamond. Diamond dedim.
İstedim.
Hayır.
Buna bir baksana.
Ah, tamam tamam. Hayır.
Allah Allah. Bu fakir de dedi. Hep bana para istiyor.
Ben ağaç kırayım da ev, kendime kapı yapayım. Kapım yok.
Allah Allah. Fakir dedi. Dedenin dedi.
Hı? Bu kadarcık yeter.
Kendine iyisin bakalım.
Crafting table'ı koyayım. Kapıyı da koyayım da. Hı hı. Şu üstü de çat şey, bunları da kapatayım. Ne yapacağım? Eşyalarımı alayım da o zengin artık beni öldürmeye çalışmasın. Ama onun işte şeyi diamond'tı benimki.
Ne haber fakir? Vurmayacağım gel. Gel. Gel.
Kaç kaç kaç.
Evini yıkarım ha.
Yıkma.
Hey kapında fakir.
Kapımla dalga geçme. Seninki de çok pis.
Ne dedin?
Kapımla dalga ge- Ah! Kapımı kilitleyeyim de. Hı?
Komiserim hayrola mı?
Ben biraz oturayım.
Nasıl öğrendiniz? Hop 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 neyi?
Zengine bak, orada duruyor. Utanmaz. Allah Allah, zenginsin diye artistik taslama.
Zeynep al bakalım şunu.
Vurma vurma.
Polis bizi izlemeye başlamıştır. Daha fazla dikkatini çeker.
Hayır.
Tamamdır.
Sıkıştım. Hayır.
İyi cidden sıkıştın mı?
Evet.
<laughs>
Ya eşyalarım. Öf. Ne kadar kötüsün.
Şimdi kaç lira? On altı mı?
Al.
Kapı dur.
Hı. Al sana. Bir daha ben dalga geçme.
Söyle Zehir. Patron neredeysen dur. Zeynep bizi ikinci kez iptal arıyor.
Ben de evi soyayım.
Abi plan iptal. Emir bey bizi öğrenmiş.
Emir öldürdü.
Buraya geliyor. Belki de geldiler, benim gelişimi bekliyorlar. Ne diyorsun ya? Şimdi beni Zehir hallederiz.
Ben şunları sayayım.
Zehir elleri oraya gidiyor. Tamam.
Üç tane alayım.
Tamam.
Ay dört. Ya da almayayım, kızlar. Ya bence alayım.
Sakin ol Emir.
Gideyim ya. Zaten o hep alır. <laughs>
Tamam.
Kapıyı da açık bırakayım.
Vallahi komiserim ne umdunuz ne buldunuz bilmiyorum ama biz arabayla piknik yapmaya doğru gittik, muhabbet ediyorduk falan. Birden aa, araç arızalandı. Evet, araç arızalanınca tabii ben de kısayı yani Zehir'i aradım. O da adı zehir gibi yaptı ihbarımızı.
Hey bak, artık baslama. Fakir oldum benim benim sayemde.
Üçüncüsünde kızımı bulacağım. Gelin gitsin altına kimse de oldu.
Ha. <laughs> Evi de soydum. Bu iş tamamdır, bu iş tamam, bu iş tamam.
Hadi beyler toplanmayın gidiyoruz.
Aslında soymadım geri. Aa, biraz daha soyacağım.
Seninle şehir turu mu attık biz? Nasıl özledim seni? Ha? Gel bakalım benimle.
Yanlış şey yapamadım.
Merhaba.
Kaç kaç.
Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba.
Hı?
Gel.
Zengin abi çaldığımı nereden biliyorsun?
Merhaba. Merhaba.
Bari eşyalarımı alma ya.
Bana her şey değer. Her şey.
Alayım da. Peki.
Nasıl kızım?
Vermeyeceğim.
Şimdi birazcık seni
Ah.
Altını değiştirelim.
Ver onları.
Mamanı
Ne ya?
Babacım, babacım, değil mi?
Arkasında.
Eşyanın yerine
E öbürleri?
ne kadar anlaştığımızı görürüz.
Ver.
Şurada.
Ver onları. Hayır. Atacak.
Kemal'e Emir'in yollarını buldum.
Bak. Bak.
Şekli bu.
Öleceksin.
Bu ne? Bu annemin cüzdanına yerleştirilmiş bir çip.
Gel buraya.
Ay arkadaş. Yemin ediyorum ajan filminde gibiyim.
Gel dedim.
Belli işi belli. De Emin'cim, kim koymuş bu Fehmi teyzenin cüzdanına?
Gel.
Banu. Nasıl? Senin hanım. Öyle abi.
Gel dedim.
Şimdi uzun uzun konuşacak vakit yok. Dediğim gibi almış, bunu kızın cüzdanına koymuş.
Kaç kaç büyünü kullandı. Ah. Büyüye bak uçuyor ya.
Belli ki Emir de bu kanı takip etmiş. Kemal'le buluştukları yeri yakalamak için. E bunu Kemal'e haber vermek lazım Emir. Hemen. Ama bir ulaşabilsem. O yüzden senin yanına geldim.
Kaç.
Ama Emir burada olduğunu biliyor. Bakma öyle hemen abi. Evden ayrıldığından beri bir adamın peşinde. Köşede bekleyenler de senin payına düşen gardiyanlar herhalde.
Kaç şu tarafa, kaç şu tarafa. Aha zengin.
Ama kardeşimi görmeye gelmiş olabilirim değil mi? O kadar iş yapıyoruz yani işle ilgili.
Zengin daha kılıcın yok. Nasıl zenginsin ya? İnsanlar artık sana fakir diyecek.
Hepimizi tanıtıyorlar belli.
Fakir. Fakir. Fakir.
Annem dalga mı geçti? Come on.
Ah.
Bir şey oldu. Kemal'e yardım edeceksin. Bilmiyorum.
Zaten evim var. Oh.
Yeter ki haberi olsun ondan.
Arkadaşlar yanlışlıkla çıktım.
Şimdi biraz alalım.
Hayır, hayır, hayır. Al, al. Bir daha yapmayacağım.
Sorun değil.
Sen benim evime yaparsan en benim evimde güvencilik var. Güvencilikleri koyacağım.
Sizin gelin.
Başka gireceğim evine.
Banu.
Ev mi?
Bir çip yerleştirmiş Fehime teyzenin cüzdanına.
Ana kılıcı alamıyorum, elektrik çarpıyor. Oh.
Sizi evde hala. Tarık kardeş
Kılıcı niye alamıyorum?
çıkarmamış.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ butonuna basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.